İlk yarı çok iyi başlamadık. Alanya takımı özellikle çabuk oyuncularıyla arkaya sarkıttığı oyuncularla tehlikeler yarattı. O ara biraz bocaladık. Ama ilk yarıyı berabere kapatıp içeriye girdik. İkinci yarıda keza biz bu sefer iyi başladık. Pozisyonumuz falan da vardı. Tam iyi oynayıp iyi futbol oynarken duran toptan bir gol yedik. Bu bizi biraz üzdü. Sonradan tabii yaptığımız hamlelerle oyunu değiştirmeye çalıştık. Oyuncu arkadaşlarım maçı bırakmadılar. Ellerinden geleni yaptılar. İyi bir reaksiyon gösterdiler. Futbol işte enteresan. Yani birkaç haftadır sürekli konuşuyorum. Hak ettiğimiz bazı puanları kaybettik ama bugün de son dakikalarda olsa 3 puan aldık. Oyuncu arkadaşlarım gerçekten emeklerinden dolayı tebrik ediyorum. İyi bir galibiyet oldu bizim için. Ömer Hoca için de bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok iyi bir ekip kurmuş. Çok iyi bir takımı var. Bence ben maçtan önce de röportajımda söyledim. Onlar da burayı hak etmiyor. Onların da biraz daha fazla puanları olurdu. Çok talihsiz maçlar kaybetti onlar da. Keza bugün de iyi oynadılar. Dediğim gibi iyi bir takımı var ama bazen talihsizlik oluyor. Onlara da başarılar diliyorum.